Teşekkürler Taner. Çok güzel seslendirdin Ferit Edgü öykülerini.
Rica ederim.
Ferit Edgü o zaman kayıtta değildik. Hani sen de bahsettin. Ben de öyleyim. Nispeten geç keşfetmeye başladığımız bir yazar. Kaybettik onu geçen aylarda.
Temmuz ayında. Evet.
Minimalist öyküleriyle biliniyor. En çok öne çıkan eseri Hakkari'de Bir Mevsim. Yıllar önce okumuştum ben, yani 16-17 yaşındayken.
Evet. Evet. Bir daha okumanızı
Sonra filmi de var onun. Filmini henüz izlemedim.
var. Gencay oynuyor. Gencay Erkal'ın.
Mubi'de var.
Evet.
Genco Erkal'ı da tabii kaybettik yakın zamanda, yakın geçmişte.
Maalesef. Maalesef Çınarlar gidiyor.
Evet, evet. Şimdi Ferit Edgü'den bahsedeyim biraz. Sonra öykü hakkında da, öyküler hakkında da konuşmaya başlayacağız. Tam adı İsmail Ferit Edgü. 36 İstanbul doğumlu. Temmuz 20, 2024'te de İstanbul'da kaybettik. Tabii sanatla, edebiyatla ilgisinin yanı sıra aynı zamanda sanat koleksiyoneri
Evet.
kendisi. Bu Hakkari'de Bir Mevsimle çok tanınıyor. Asker öğretmenlik yaparken orada tabii belli bir deneyimden geçiyor. Eylül'den Haziran ayına kadar. Yollar kapanıyor. Yani neredeyse hiç çıkış, yani zorunda kalındığı zaman çıkılıyordur tabii de, o da zor koşullarda ama bir anlamda kapalı devre bir hayat yaşıyor. İster istemez tabii ki her an, her saniye genişliyor. Günler, geceler genişleyerek devam ediyor. Bu da onun gözlemcilik özelliğinden dolayı da onunla çok büyük tecrübeler, iz düşümleri bırakıyor. Uluslararası ödüller almış Hakkari'de Bir Mevsim. Ada Yayınları'nın kurucusu bu arada.
Evet. Biliyorum.
İlk şiiri 1952 yılında yayınlanıyor ve babasının ölümü üzerine yazdığı bir şiir.
Evet.
Birçok tabii görsel sanatlara ilgisi var. Maya Sanat Galerisi'nde sergisi açılan ressamlarla Vatan Gazetesi için söyleşiler yapmış.
Evet.
Çok uzun, çok uzun. Kafanızı şişirmek için şimdi şey yapmıyorum. Hepsini okumuyorum ayrıntılı.
Yo, estağfurullah. Tabii tabii estağfurullah.
Hani güzel sanatlarla çok içli dışlı.
Evet.
Seramik kimyası öğrenim için Almanya'ya gidiyor.
Evet.
Yıllarca yıl sonuna kadar Münih'te kalıyor. Sonra Paris'e gidiyor.
Resim okudu diye biliyorum ama doğru değil mi?
Efendim?
Resim okudu diye biliyorum.
Evet. 6 yıl kadar seramik öğrenimi görüyor.
Ressamlık da var galiba. Evet.
Sorbonne'da felsefe, Louvre'da sanat tarihi kurslarına katılıyor.
Evet. Ya çok müthiş bir adam.
Sonra Hollanda'da Amelie hanımefendi ile tanışıyor. Evleniyor. Amelie Edgü ismini alıyor. Soy ismi değişiyor.
Evet. Evet.
68'de çocuklar oluyor. 1997'de boşanıyorlar.
Evet.
64'te Türkiye'ye geri dönüyor. İşte bu askerlik hizmeti sırasında Hakkari'nin Pirkanis köyünde asker olarak çalışıyor.
Evet.
Sonrasında askerlikten sonra bir yıl daha Paris'te yaşıyor.
Evet.
Bodrum'da, İstanbul'da yaşıyor sonrasında.
Evet.
Ada Yayınlarını kuruyor 76'da. Birçok şiir, değerli şairlerin şiirlerini, şiir kitaplarını yayınlıyor.
Evet.
Kaliteli bir yayıncılık yapıyor. Bedri Rahmi'nin sanat galerisini yönetmeyle başlıyor. Çok değerli bir şey tabii Bedri Rahmi gibi bir sanatçının.
Evet.
Çok büyük bir koleksiyona sahip oluyor. Birçok dile çevriliyor metinleri. Bir Gemide Öyküsü 1979 Sait Faik Hikaye Armağanı.
Evet.
Tüm ders notları deneme kitabıyla 79 Türk Dil Kurumu deneme ödülü.
Evet.
Eylül'ün Gölgesinde Bir Yaz romanıyla 88 Sedat Simavi Edebiyat Ödülü değer görülüyor. 88 yaşında geçen 22 Temmuz'da kaybettik.
Evet. Başım sağ olsun.
Kendisini Aşiyan mezarlığına defnedildi.
Evet.
Dolu dolu bir hayat. Yani öykü kitaplarını sayayım size. 59 Kaçkınlar, 62 Bozgun, 68 Av, 78 Bir Gemide, 82 Çığlık, 91 Binbir Gece, 95 Doğu Öyküleri, 99 İşte Deniz Maria, 2002 Doğu Sesi, 2005 Avara Kasnak, 2007 Ninişski Öyküleri.
Hocam bu kitap zannediyorum şu Leş kitabı var ya, bu senin saydığın hepsinin toplamı.
Hepsinin toplamı.
Yani bunu aldınız mı aslında adamın bütün neredeyse full eserler diyebilir miyiz bilmiyorum.
Aynen tabii. O kitabı edineceğim. Evet.
Yani şey diyor bak, bu kitapta yazarın 9 öykü kitabı yarım yüzyıl boyunca yazmış olduğu 181 öykü yer alıyor diyor.
İşte hepsi var.
Herhalde full külliyat mı diyelim? Hepsi var değil mi? Yani onları şu dediklerini tek tek almaya çok da belki gerek kalmayacak sanki.
Evet. Tabii bu külliyat. Deneme de yazıyor. Yani 78'de tüm ders notları, 80'de yazmak eylemi.
Evet, evet,
Bu kitap bende var.
evet, evet, Evet.
Yazmak eylemi. 86'da Şimdi Saat Kaç? 91'de Yeni Ders Notları, 96'da Seyir Sözcükleri, 2001 Devam, 2003 Sözlü Yazılı, 2003 İnsanlık Halleri, 2013 Selma Germuz için 3 yazı, Şiirde 78'de Ahminel Aşk, 99 Dağ Şiirleri,
Evet. Hı hı.
Çocuk kitabı da yazıyor 2004'te.
Evet.
Epey bir nasıl diyeyim, dolu, dop dolu bir ömür.
Aynen. Bir de şeyi hı hı.
Ve vefat etmeden önce son bir istekte bulunuyor Ferit Edgü.
Hı hı.
Şimdi özür dilerim, pardon. Feride Edgü'nün değil, boşandığı eşi Ameli Edgü'nün son isteği. Biraz inceleyeyim. Ferit'e aşık olmakla Türkiye'ye aşık olmam başladı diyor. Önce eski eşine, yani Feride Edgü'ye aşık olmuş.
Çok doğru.
Bir otobüste tanışmışlar. Gitmek istediği yere gitmek için yanında bilet yokmuş. Üzerinde 25 sent eksikmiş. O zaman ona yardım etmiş. 25 sent vermiş.
Evet.
Soruluyor. Tanımadığınız birinin bilet parasını niçin verdiniz diyor. Çünkü çok yakışıklıydı. <laughs> İlk görüşte aşk mı? Aynen öyle diyor. Sonra devam ediyorlar sohbetleri.
Aynen. Evet. Evet.
Yani Feride Edgü ile beraber gelişen bir Türkiye sevdası. Bunun röportajını internetten dinlemek isteyen, dileyen bulabilir yani.
Hı hı.
Burada hala o son isteği ne bakalım? Onu bulmaya çalışıyorum. He. Vefat edince Türklerin gömüldüğü mezarlığa gömülmek istiyormuş.
Hı hı.
Öyle bir isteği varmış Feride Edgü'nün eşinin. Bu biraz parantez olsun. Feride Edgü konuşurken bu bahsettiğim şey parantez olmuş olsun.
Evet.
O da hani Feride Edgü'nün hayatında olan bir insan. Evet, kusura bakmayın, aslında planımda ondan bahsetme yoktu. Ben son istek deyince Feride Edgü zannettim. <laughs>
Yok, estağfurullah. Bu arada ben bir iki bir şey söyleyebilir miyim Fırat Hocam? Bu
Şimdi şey yapalım isterseniz. Genel olarak bahsettik.
ha?
Hadi bakalım biz şimdi konuşmaya başlayalım bu. Ya tabii izin ne demek? Buyurun sizle başlayalım.
Şimdi bu ben bir de tabii dikkatimi çeken, çok güzel söylediniz. Bu adam dolu dolu yaşamış ve konuşmamızın başında bahsettim ya, çok geç keşfettiğim için ben biraz hayıflandım. Yani öncelikle benim için şiirde yani bir ozan olunca Nazım bizim fenerimiz. Öyle diyeyim yani, ben çok etkilenmişimdir ondan yani bütün gençliğim boyunca bütün şiir kitaplarını okumaya çalıştım. Ama sonra da Ferit Edgü'yü görünce bu Ferit'in hakikaten çok müthiş bir gözlem yeteneği ve kendine has bir dili ve hatta yani Türkçeyi öyle güzel kullanıyor ki yani ben sihirbaz mı diyeyim yani mesela susuştuk diyor. Susuşmak mesela. Tamam mı? Yani bu aklımıza ne kadar zamanda gelir? Susarız deriz değil mi? Susmak deriz ama bu adam susuşmak diyor.
Beraber sustuk demiyor da işteşli işteşli bir kelime yapısına çeviriyor onu.
Ansımak. Evet. Susuştuk diyor. Bak. Evet. Evet.
Yani bakıştık, gülüştük, kucaklaştık, susuştuk, beraber sustuk.
Ansımak diyor mesela. Evet ama susuştuğu ben burada gördüm. Çünkü hikayenin içine siz o kadar derinlemesine giriyorsunuz ki. Yani mesela bir kadınla sevişiyor. Ama o yani çok bir kaba saba bir argo yok orada. Kaba saba bir erotizm yok. Anlayamıyorsunuz. Yani orada resmen bir film gibi seyre dalıyorsunuz. Orada kullandığı kelimeler, ansımak var mesela. Anımsamak bu belki ama o ansımak diyor. Ondan sonra sanata akku diyor. Akku mesela ön söz diye bir şey var 475. sayfada. Ya ben bu kelimeleri gördüğüm zaman böyle hayran oluyorum ve şey oluyorum yani. Ya diyorum bu adam nasıl bu kelimelerle oynuyor?
Yani kelime türetebildiği için, kelime yaratabildiği için minimalist öykücülüğüyle biliniyor Ferit Edgü.
Ve evet, yaratabildiği için müthiş bir şey var. Evet.
O alanda işte eserler verebiliyor ve kalıcı olabiliyor.
Bir, bir de bir de hocam bu
Çünkü kelime yaratma özelliği, ansımak mesela.
özelliği var.
Demek ki burada neyi anlatmaya çalışıyor bana göre?
Evet.
Hani anımsamak daha uzun bir süreyi kapsarken ansımak hani bir an için hatırlayıp geçmek.
Bir yani ya belki de ama susuştuk hocam ben yani bunu şimdi burada gördüm. Bak ne diyor? İyi dedi. Bir kadınla konuşma var burada.
Sonra susuştuk diyor. Bir an durup gözlerimin içine baktı. Sonra eliyle belli belirsiz bir yer göstererek işte ben orada bir kadınla hani konuşuyorlar orada bir kulübeye gidecek falan. Karısıyla arası iyi değil herhalde. Çıkmış o sırada işe gitmiyor bu adam. Ceketli kravatlı bir memur. <laughs> Tamam mı? Denize giriyor falan. Bu kadınla olan bir konuşma. Böyle bakıştık var ama susuşluğu ilk defa görüyorum. Bunun gibi. Bir de neden mesela bu adamın film gibi de öyküleri var. Yani bir tanesi Melek Cici. Tamam mı? Film çek yani orada bir kameradan bahsediyor. Görünmez bir el var. Duvara dokunuyor diyor falan. Yani şeye de filmcilere de şey veriyor adam ya burada. Mesela neden bu adamın hani bu öyküleri de film yapılmaz? Burada yani sen bunu okurken Melek Cici 465. sayfada notlarıma bakıyorum. Tamam mı? Bir film çekimi gibi yani böyle kısa öyküler ama oradan inanılmaz filmler de çıkar. Kamera odaya döner, kamera odayı tarar. Bak kameramanın ve yani bir senaryo var ve senaryoyla birlikte bir de film de var ortalıkta <laughs> aslında. Ve biz bunu okuyoruz ve burada biz bunu seyrediyoruz. İçine giriyoruz olayların gibi. Görüntüden bahsetmiş. Ondan sonra mesela kokular, ben de kokulara çok meraklıyım hocam. Kentin üzeri bu kokulara acayip takık. Farklı öyküler de var, farklı şeylerden bir taraftan da bir hüzün var adamda. Yani bir yara var, travması var. Ama o şehirde kimse bu kokuyu duymuyor diyor. Yani nereden geliyor bu koku diyor yani. Üstüne sinmiş falan. Bir başka bir öyküsünde mesela bir yaşlı bir kadın ona karşı duyduğu bir nefret, oradaki ortam, koku, objeler eski, yani bir şey de var, hakarete gitmiyor ama bir bıkkınlık var, küskünlük var. Çok ağır bir hüzün görüyorsunuz o kokularda, farklı şeylerde dediğim gibi. Ha şey var, Hakkari'de bir mevsim mesela bir Süryani kitapçı var hocam. Bu gittiği zaman orada belki hatırlarsın. E, dolaşıyor şehri.
Evet.
Çocuklar için kalem falan alacak ama orada da bir Süryani kitapçı görüyor. Ve o kitapçı da buna bir şey veriyor. Bir harita ve bir kitap. Bu sormadan hani aralarında çok enteresan diyaloglar var. O Süryani tiplemesi burada da gene geçiyor bazı öykülerinde. Mesela o işte Halit de buna mihmandarlık yapan ama orada işte Kürtleri öldüren. Bir de bir tabii o Hakkari'de mevsimin çok büyük şeyi de var. O zamanki yılları düşünsenize yani işte Kürtlere Güneydoğu'daki bir takım hani rejimin getirmiş olduğu şey ama öyle cümleler, öyle ifadelerle anlatıyor ki bunu.
Evet.
Filmini izlemedim. E, filmle senaryo ne kadar hani ölçü ama eminim ki Genco o şeyi vermiştir yani o onun Vermeye çalıştığı mesajı.
Evet. Hı hı.
Dediğim gibi yani acayip ya bu çok 700 sayfa, 700-800 sayfa galiba, 800'e geliyor. Kitabı ben başladım. Şu anda 500'e geldim. Yani böyle kitabın içinde böyle bir içine bir giriyorsun, tamam mı? Yuvarlanıp gidiyorsun ve her şeyinde de inanılmaz keyif alıyorum. Kitap bitsin istemiyorum.
Evet.
Bundan sonra herhalde deneme dediğin o denemelere doğru biraz herhalde kayacağız ama yani ne diyeyim ya, çok saygı duyulası ve yani film sanatına da çok aslında emekleri olabilecek biri. Bir tane zannediyorum Hakkari'de bir mevsim film yapılmış. Onun dışında da hiçbir film yok. Yani ben olsam abi bu yönetmenler, yani burada çok malzeme var bir filmci için.
Evet. Şimdi ben yıllar önce Yazmak Eylemi kitabını almıştım Ferit Edgü'nün. Ya çok alıyorum. Sonra koyuyorum kitaplığıma.
Kalıyor.
Bazılarını yıllar sonra okuyorum. Şimdi yani açıkça söylemek gerekirse henüz orada yarısına kadar okumuştum. Sonra başka bir kitap dikkatimi çekti herhalde. Başka bir kitap okumaya başladım. Yani çok genç bir yaştan bahsediyorum yani size. 17-18 yaşlarında almıştım o kitabı.
Evet,
Yani tabii hayat hep koşuşturmacalı. Yani bir an önce işe başlamak, işe girmek, kendi ekmek paranı kazanmak. Yani sadece edebiyatla uğraşan insanlar değiliz.
evet.
Hani bu bakımdan öyle bir başından beri de öyle bir iddiamız yok. Biz sadece bir araya gelip kitaplardan, edebiyattan konuşmayı seven insanlarız.
Yok. Evet.
Dolayısıyla herhangi bir profesyonellik iddiamız olmadığı için de rahat rahat hani içimden geçeni söylüyorum. Şimdi geçenlerde yine başka bir kitabını aldım. E, Orada minimalist öyküler, şiirler vardı. Ve bugün senin okuduğun öykülere baktım. Şimdi senin bahsettiğin öykülere baktım. O kentin üzerinde dayanılmaz bir koku. Onu ben okumuştum sanırım yıllar önce. Şimdi onu da nasıl hatırladım? Ursula Guin, fantastik edebiyat tarzı, alegori, alegoriyi kullanma, mecazı kullanma. Jose Saramago'nun kullandığı şekilde alegoriyi kullanma, mecazı kullanma.
Evet.
Yani aslında Ferit Edgü bu tarza yakınlaşan öyküleri var ve onlardan aslında
Anladım. Bunu bilerek yapıyor diyorsun. Yani bilerek kurguyu.
oraya bağlayabiliriz. Oraya bağlayabiliriz bunu.
Aha, evet.
Şimdi Bu arada son bir dakikamız kaldı.
Evet. Süre bir dakika kaldı mı?
İsterseniz şimdi kapatalım. İkinci bir oturum açalım.
Bir daha.
İkinci bir oturum açalım. Onu açtığımda da bu noktadan ben devam edeyim.
Tamam. Aynı linkten girebileceğiz mi hocam oraya?
Bir deneyelim bakalım. Şimdi kapatayım ben. Zoom 10 dakika bekletiyordu.
Tamam, peki.
Bir deneyelim bakalım.